Otomobil tüketicileri olarak gerçekten çok fazla beklentimiz var. Satın alacağımız otomobilden hem yüksek performans, hem düşük yakıt tüketimi, hem geniş iç mekan, büyük ihtimalle büyük bagaj, konfor, yol tutuş, kalite, her şeyi birlikte bekliyoruz. Ancak bir gerçek var ki otomobiller bunların hepsini bir arada maalesef hala daha sunamıyorlar ve bence sunamayacaklar da. Sonuçta orada bir de bütçe problemi var. Gerçekten de çok yüksek bütçeli bir otomobil alırsanız belki söylediğiniz veya istediklerinizin büyük bir kısmını elde edebilirsiniz ama hala da birçok şey eksik kalacaktır. Ancak yine de ortak müştereklerde buluşmak lazım. Ne olabilir? Düşük yakıt tüketimi, evet. Belki biraz da performans, iyi bir yol tutuş, konfor, geniş iç mekan, belki büyük bir bagaj. Bunların hepsini bir arada sunacak otomobil bulmak o kadar da kolay değil. Ancak hiç yok demek de bazı markalara haksızlık olur. Bunlardan bir tanesi Skoda. Skoda'nın Octavia RS'i bu saydığım birkaç beklentiyi aynı anda karşılama potansiyeline sahip. Ama öncelikle Octavia'dan bahsetmek lazım. Octavia, Skoda'nın kompakt sınıftaki temsilcisi. Skoda Octavia ilginç bir otomobil çünkü temel olarak alındığı Golf'ten daha büyük bir otomobil. Hatchback değil, sedan değil ama liftback. Yani sedana daha çok benzeyen bir yapıya sahip. Ancak yanımda duran otomobilin daha önemli bir özelliği var. Önde bir RS logosu bulunuyor. Yani güçlü bir versiyon. Ve bu otomobil dizel motorlu ve RS. İşte ilginçlik bu noktada. Ama öncesinde tasarımdan başlayalım çünkü burada da bazı farklılıklar var. Octavia her ne kadar bir aile otomobili olsa da güçlü versiyonun da kendini tasarımda hissettirmesi gerekiyor. Zaten normal Octavia'da aslına bakılırsa özellikle köşeli far yapısı ve çıkıntılı kaputuyla biraz sportifliğe sahipti. Ancak RS'te işler biraz daha değişik. Özellikle tamponun altyapısı burada dominant bir etki yaratıyor. Son derece geniş alt ızgara ve bal peteği yapısı bu otomobilin gücüyle ilgili bazı ipuçları taşıyor. Normal Octavia'lardan bir diğer farkı da siyah renkli üst ızgarası ve buradaki elbette RS logosu.
Gelelim profile ama önce boyutlar. Bu otomobilin uzunluğu 4685 mm. Aks mesafesi ise 2680 mm. Boyutlar açısından bakıldığında az önce söylediğim şey daha iyi ortaya çıkıyor. Sonuç itibariyle kompakt sınıfta bir hatchback platformundan geliştirilen bu otomobil neredeyse kompakt sınıf sedanlar uzunluğunda. Hatta bazılarından biraz daha da uzun. Dolayısıyla Golf'le olan bağları burada ciddi şekilde kopuyor. Bu olumlu olumsuz böyle bir tartışmaya girmiyorum ama yine de daha büyük bir otomobil olduğunu her halükarda hissettiriyor. Geçmişteki Octavia ile, yani bir önceki nesille kıyaslandığında bu otomobil 88 mm daha uzun ve 45 mm daha geniş. Evet, gerçekten daha büyük. Ancak RS'e özgü bazı noktalara değinmek gerekiyor. Özellikle de jantlardan bahsediyorum. Şahsi olarak bu jantların tasarımı benim çok hoşuma gitti. 19 inçlik bu jantlar sportif olma iddiasındaki bir otomobile bence gerçekten yakışmış. Bunun dışında gövde rengi değil ama parlak siyaha boyanmış dış aynalar da elbette sportiflikle ilgili temalardan bir tanesi. Genel hatlar olarak bakıldığında benim dikkatimi çeken unsur arka kapının bitimindeki yukarıya doğru çıkan parça. Bu Skoda'nın aslında imzalarından bir tanesi. Elbette bu otomobile özgü detaylardan bir tanesi de spoiler. Normal versiyonlarda böyle bir spoilerle karşılaşmıyoruz. Gelelim arka tasarıma. Normal Octavia'lardan RS'e ayıran çok önemli iki faktör var. Bunlardan bir tanesi elbette bagaj üstündeki spoiler. Diğeri ise tamponun alt tarafında iki köşeye yerleştirilmiş egzoz çıkışları. Ancak bunlardan bir tanesi sahte. Sol tarafta egzozlar var doğru ama sağ taraftaki boş. Tamamen tasarım unsuru. Gelelim Octavia'nın en başarılı olduğu noktalardan birine. Yani bagaj hacmine. Az önce söyledim, bu otomobil liftback, yani arka camıyla bagaj kapağı tek parça olarak açılıyor. Ve bu büyük açılan kapağın altında da büyük bir bagaj var. Tam 568 litre. Üstelik arka koltukları yatırdığınızda 1530 litreye kadar da genişletebiliyorsunuz. Burada hatchback ya da sedanlarda karşılaşamayacağınız bir kullanışlılık özelliği var. Bu kadar büyük açılan bir kapak sayesinde son derece büyük eşyaları ya da bavulları ya da kutuları buraya rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Üstelik yükleme eşiği de çok yüksek sayılmaz. Dolayısıyla Octavia kendi sınıfında bagaj kullanımı ve bagaj hacmi konusunda tartışmasız lider diyebilirim.
Normal otomobillerin sportif versiyonlarının iç mekanı aslına bakılırsa normal modelden çok da farklı olmuyor. Gayet de doğal. Sonuç itibariyle nasıl karoserde sadece belli eklentilerle otomobil sportif hale getiriliyorsa iç mekanda da benzer bir yol izleniyor. Yani baştan aşağı yeni bir iç mekan tasarlanmıyor. Nitekim Octavia RS'te de karşımıza aynı anlayış çıkıyor. Dümdüz diyebileceğimiz bir üst bölüm bu kokpitin en karakteristik yönlerinden biri. Çünkü ondan sonra her yer kademe kademe inmeye devam ediyor. Ve asıl burada farklılığı yaratan unsurlardan bir tanesi orta konsolun üst kısmında bir çift kanat gibi görünen havalandırma ızgaraları. Ancak öncelikle Octavia RS'e özgü değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Özellikle de koltuklardan. Çünkü tasarımları benim hoşuma gitti. Tek parça tasarlanmış ve yanal yükseltileri de oldukça yüksek. Böylelikle spor bir otomobil hissini daha iyi yaşatıyor. Tek parça olarak tasarlanmış olması bazı otomobillerde geriye görüşte problem yaratabiliyor ya da aslına bakılırsa daha çok arkada oturanların öne doğru görüşlerini daraltıyor. Bu bir gerçek ama yapılacak da bir şey yok. Sonuçta sportif otomobillerde bu tip koltukların olması insanın ruhunu okşuyor. Kafalıklara yerleştirilen RS logoları ve altındaki kırmızı şeritlerle birlikte kırmızı dikişler bu yarı deri koltukları bence şık göstermiş. Aslında kırmızı dikişler sadece koltuklarda yok. Ortadaki kol dayanağında ve direksiyon simidi üzerinde de kırmızı dikişlerle karşılaşıyoruz. Ve malum kırmızı ve spor otomobil birbiriyle çok iyi uyuşuyor. Koltuklar dışında RS'e özgü diğer unsurlarsa alüminyum pedal seti ve üzerinde RS logosu taşıyan direksiyon simidiyle birlikte yine RS logosu taşıyan vites kolu. Bunun dışında aslında çok da farklılık yok. Orta konsolun en geniş bölümünü dijital ekran kaplıyor. Bu elbette bir multimedya sistemi. Yani navigasyondan radyoya, telefondan farklı birçok ayara kadar birçok sistemi buradan kontrol ediyorsunuz. Üstelik iki yanına yerleştirilmiş menü tuşlarıyla istediğiniz sisteme direkt bağlanabiliyorsunuz. Bu ekranın altında elektronik klima sistemi var. Kullanımı kolay. Düğmeler büyük. Onun altında ise kapaklı bir eşya gözü, MP3 çalar ve USB girişi. Her şey yolunda ve Octavia'dan alıştığımız şekilde. Vites kolunun önünde ise iki sıra düğme var. Yani bu otomobilde normal Octavia'lardan daha fazla sistemin yer aldığını anlamak kolay. Fakat bu düğmelerin hepsi dolu değil. Demek ki ileride bir takım donanımlar da eklenebilir. Bunun için ön hazırlık yapılmış. Burada 4 tane düğme kullanılır pozisyonda. Bunlardan bir tanesi ESP, bir tanesi start stop sistemi, bir tanesi merkezi kilit ve bence bu otomobile özgü en önemli düğme olan mod düğmesi. Bu düğmeye bastığınız zaman dijital ekranda karşınıza 4 seçenek çıkıyor.
Normal, Sport, Eco ve Individual. Yani 4 ayrı karakter karşınıza çıkıyor diyebiliriz. Ve dijital ekran üzerinden dokunmatik olarak istediğiniz karakteri seçebiliyorsunuz. Gelelim direksiyon simidi ve gösterge tablosuna. Direksiyon simidi evet ele iyi oturuyor, büyüklüğü iyi ayarlanmış. Üstelik farklı bir deri dokusu var. Kırmızı dikişlerinde daha önce söylemiştim ve üzerindeki RS logosunda. Ancak ilginç olan nokta şu. Normal şartlar altında sportif versiyonlarda altı düz direksiyon simitleri kullanılmaya başlandı. Hatta trend oldu diyebilirim. Ancak Octavia RS'te bildiğimiz yuvarlak bir direksiyon simidi var. Üzerinde de bir takım düğmeler. Biliyorsunuz ben direksiyon üzerinde çok fazla düğmeden hoşlanmayan birisiyim. Ancak buradaki düğmelerin sayısı az. Üstelik bu az sayıda düğmeyle hem yol bilgisayarını hem müzik sistemini hem de telefonu kumanda edebiliyorsunuz. Üstelik bu düğmeler eğer direksiyonu 9 şerit pozisyonunda tutuyorsanız olması gerektiği gibi tam baş parmaklarınızın altında duruyor ve kullanımları oldukça kolay. Gelelim gösterge tablosuna. Tipik bir yerleşim. Yani Volkswagen grubundan da alışık olduğumuz bir yerleşim. Ortada ise renkli bir ekran var ve bu renkli ekran üzerinden birçok sistemin verilerine ulaşabiliyorsunuz. Hatta bazı ayarlarda yapabiliyorsunuz. Üstelik aynı orta konsoldaki ekran gibi buradaki ekranda da harfler ve rakamlar büyük yazıldığı için algılaması son derece kolay. İç mekanın genişliği anlamında Octavia zaten kendi sınıfı içerisinde iyi örneklerden biri. Üstelik RS'te aynı ön koltuklar gibi arka koltuklarda özel. Yani aynı desenlere sahip ve yarı deri. Bu açıdan bakıldığında bir bütünlük sağlanmış. Fakat görüş açısından bakıldığında liftback karoserinin getirdiği problem de aşikar. Arka cam dar. Ancak neyse ki spoiler var. Ve park sensörüyle birlikte bu spoiler sizin park manevranızı kolaylaştırıyor. Gelelim Octavia RS'in yol üzerindeki yeteneklerine. Öncelikle elbette böyle bir otomobilde motordan başlamak gerekiyor. Octavia RS'in iki versiyonu var. Bunlardan biri benzinli, bir diğeri dizel. Şu anda kullandığımda dizel versiyon. Bu motor 2 litre hacminde, elbette turbo beslemeli ve 4000 devir dakikada 184 beygir güç üretiyor. İlk bakışta kulağa çok fazla gelmeyebilir. Tork verisi biraz daha enteresan. 1750 devirden 3000 devre kadar sabit olmak kaydıyla 380 Nm. Çok makul rakamlar olduğunu söyleyebilirim bu hacimdeki bir dizel motor için. Ancak önemli olan bu gücü tekerleklere verimli şekilde aktarabilmek.
Burada en önemli rol elbette DSG şanzımana düşüyor. Volkswagen grubundaki birçok güçlü versiyon gibi Octavia RS'te de 6 ileri vitesli DSG kullanılıyor. Bildiğiniz gibi DSG çift kavramalı otomatik şanzıman ve son derece hızlı vites değişimleriyle de çok ünlü. Peki bu iki ünite birbiriyle iyi anlaşıyor mu? Aslına bakılırsa çoğunlukla evet. Sadece birinci ve ikinci viteslerde ve çok düşük hızlarda giderken biraz fazla yarım debriyajda kaldığını hissediyorsunuz. Ama bunun dışında her şey şimşek hızıyla gerçekleşiyor. Çoğunlukla vites değişimlerini hissetmiyorsunuz bile. Ve tork konvertörlüğü olmadığı için de, yani bildiğimiz manuel şanzımanlardaki gibi debriyaj kavramaları olduğu için motorun ürettiği güç tekerleklere giderken şanzımanda çok azını kaybediyor. Bu bence önemli bir husus. Kalkışlarda Octavia RS çok canlı hissettirmiyor. Bu dizel motorun dezavantajlarından bir tanesi. Ancak 1500 devri geçtikten sonra gerçekten şanına yakışır bir çekiş gücüyle karşılaşıyorsunuz. 380 Nm kendini yavaş yavaş hissettirmeye başlıyor. Ve 1750 devirden sonra zaten bütün torku kullanıma sunmuş oluyor. Burada elbette şuna dikkat etmek lazım. Seçtiğiniz moda. Eğer Eco modundaysanız bu gücü çok fazla hissetmiyorsunuz. Normal modda da aslına bakılırsa böyle deli deli bir performans yok. Ancak sportu seçtiğinizde her şey daha direkt ve daha hızlı hale geliyor. İşte o zaman Octavia RS'in gerçekten de yüksek performans hissi taşıyan bir otomobil olduğuna ikna olabilirsiniz. Ve burada ilginç bir unsur daha var. Sport modunu seçtiğiniz zaman otomobilin içinde sanki 6 silindirli bir boxer motor çalışıyormuş gibi bir ses duymaya başlıyorsunuz. Bu hoparlörlerden geliyor, yani motordan değil. Son dönemde birçok otomobil markası bu yöntemi kullanmaya başladı. Yani eğer sport modunda gidiyorsanız size çok tatlı bir motor melodisinin de eşlik etmesini sağlıyor. Motorun gaz pedalından gelen emirlere verdiği yanıt biraz gecikmeli. Ama sorun değil. Dediğim gibi yüksek torkla bunu bir şekilde kapatmayı da beceriyor. Ve tabii bu otomobile özgü egzoz sesi de sport modunda olmasanız bile hafif hafif kulağınıza çalınıyor ki bence bu da olumlu. Ancak bana göre bir sportif otomobilin en önemli özelliği motoru değil, süspansiyonu. Sonuç itibariyle bir otomobil gerçekten çok hızlı gidebilir ama virajları iyi dönemiyorsa, güvenli dönemiyorsa hiçbir anlamı yok. İşte bu yüzden ben süspansiyon sisteminin yeteneklerine daha fazla dikkat etmeye çalışıyorum. Octavia RS normal Octavia'lardan 15 mm daha alçak yapıya sahip ve doğal olarak daha sert bir süspansiyon sistemi de söz konusu. Fakat bence en önemli nokta arka süspansiyonun çok kollu olması. Çünkü bizim kullandığımız normal Octavia'larda maalesef değil. Çünkü normal Octavia'larda Arkada torsiyon çubuklu sistem var. Bu açıdan bakıldığında Octavia RS'in arkası daha kontrollü ve özellikle yüksek hızda viraj dönerken, hatta kaygan zeminlerde ve bozuk zeminlerde çok daha güvenli olduğunu hissettiriyor. Elbette sert süspansiyon yapısı nedeniyle bozuk zeminlerde arkada zıplamalar hissedebilirsiniz. Bu da gayet doğal. Ancak 19 inçlik jantlara takılı lastiklerle de başka bir şey beklemek zaten hayal olur. Octavia RS'in yol tutuş başarısındaki en önemli unsurlardan bir tanesi de XDS adı verilen elektronik diferansiyel kilidi. ESP sistemini kullanarak çalışan bu sistem viraj dönüşü sırasında abarttığınızda elbette özellikle devreye girip viraj içindeki tekerlekle viraj dışındaki tekerlek arasındaki güç dağılımını fren yardımıyla değiştirebiliyor. Böylelikle patinaja düşme eğilimindeki lastik frenlenip gücün tutunan lastiğe verilmesi sağlanıyor. Daha doğrusu tekerleğe. Böylece tutunan tekerleğe giden güç sayesinde daha yüksek hızlarda viraj dönebiliyorsunuz. Ve elbette daha güvenli bir şekilde. Elektromekanik direksiyon sistemi ile birlikte süspansiyon sistemi gerçekten atik bir otomobil ortaya çıkartıyor. Uzun virajlar ya da dar virajlar fark etmeksizin Octavia RS'i kontrol etmek gerçekten kolay. Ancak bir noktaya dikkat etmek lazım. O da yüksek tork. Islak ve kaygan zeminlerde bu tip elektronik sistemlere güvenip gaza gelmeyin. Sonuçta genel olarak toparlamak gerekirse Octavia yol tutuş konusunda gerçekten başarılı. Özellikle de önden çekişli olduğunu düşündüğünüzde bu kadar yüksek torku sadece ön tekerleklere yüklemek başlı başına bir risk. Ancak Octavia RS bu riski gayet iyi yönetiyor. Gelelim konfora. Sonuç itibariyle sportif bir otomobil kullanırken elbette yüksek konfor beklemeniz hayalcilik olur. Buna karşılık dar yanaklı lastikler ve süspansiyon sertliğine rağmen hala da hafif bozukluklarda Octavia RS yolcularını rahat ettirebiliyor. Ancak yolu enlemesine kesen çizgiler, bir takım çöküntülerden çapraz geçmeye kalkarsanız özellikle arka taraftakiler çok rahatsız olacaktır. Çünkü çapraz salınım son derece hızlı bir şekilde gerçekleşiyor ve elbette sert bir şekilde gerçekleşiyor. Ama bu otomobilin bu kadar iyi yol tutmasını sağlamak istiyorsanız bu tip rahatsızlıklara da katlanmak zorundasınız. Octavia RS'in frenleri de elbette bu otomobilin gücü ve performansıyla eşdeğer. Yani işini layıkıyla yapıyor. Elektromekanik direksiyon sistemi düşük hızlarda oldukça yumuşak. Bu da sürücüyü yormayan bir etken. Hız arttıkça direksiyonun sertleşmesi ya da direksiyon için sport ayarını yapmanız elbette keyif alabileceğiniz bir sertliği de ortaya çıkartıyor. Direksiyon sistemi son derece net çalışıyor. Oldukça da hızlı. Yani bu anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Eğer Octavia RS'in en çok nesini beğendin diye sorarsanız farklı kişilikleri tek bir bünyede toplaması derim. Mod seçimleri sayesinde eğer isterseniz Octavia RS'le son derece ekonomik bir seyahat yapabilirsiniz. Ya da sport modunda son derece keyifli bir seyahat. Evet, gelelim yakıt tüketimine. Bu otomobille Eğer Eco modunu kullanırsanız ve ayağınıza da hakim olursanız karma tüketimde 100 kilometrede ortalama 7 litreye kadar inmeniz mümkün. Dikkatinizi çekerim. 2 litrelik dizel motora sahip bir otomobilden bahsediyorum. Bunun karşılığında sport modunda biraz da damarına basarak giderseniz rahatlıkla 9 litre seviyesini aşabiliyorsunuz. Yani seçim sizin. Islak zeminlerde gaz pedalındaki ayarı biraz kaçırdığınızda elbette patinaja düşmeye başlıyorsunuz. Ancak patinaj önleme sistemi ya da çekiş kontrol sistemi o kadar iyi çalışıyor ki otomobil hiç yavaşlamadan hareket eder gibi hissediyorsunuz. Yani bir takım otomobillerde çekiş kontrol sistemi devreye girdiğinde sizi yavaşlatır. Bir kesiklik, akıcılıkta bir kayıp hissedersiniz. Ancak Octavia RS'te bu çok iyi ayarlanmış ve otomobil patinaja düştüğü ve bunu engellemek için çekiş kontrol sistemi devreye girdiği halde akıcılığınızda bir kesinti yaşamıyorsunuz. Sadece gösterge tablosunda yanıp sönen bir sarı ışıkla karşılaşıyorsunuz ki bence bu son derece iyi çalışan bir sistem. Türkiye yollarında sıkça rastlanan arka arkaya gelen küçük engebeler ki bunları gözle görmeyiz. Sadece çok sert süspansiyonlu otomobillerde fark ederiz. İşte Octavia bu tip yollarda da son derece kısa ve net hareketlerle bu gözle görülmeyen bir takım engebeleri rahatlıkla aşıyor. Üstelik arka arkaya gelseler bile zıplama eğilimine girmiyor. Görüş alanlarına gelince önde ve yanlarda önemli bir sıkıntı yok. Her zaman söylediğim gibi çoğu otomobilde zaten bu açıdan sıkıntı yaşanmıyor. Liftback yapı nedeniyle arka cam elbette oldukça eğimli. Bu da arkada size daha az görüş alanı bırakıyor ama spoiler sayesinde otomobilin bittiği yeri görebiliyorsunuz. Dolayısıyla park ederken her ne kadar park sensörleriniz olsa da bu işinizi daha da kolaylaştırıyor. Sonuç olarak Octavia RS yüksek performans ve yakıt ekonomisini birlikte sunabilen nadir otomobillerden bir tanesi. Üstelik iç mekanı geniş, kullanışlı ve büyük bagajıyla da kendi sınıfında gerçekten çok ayrı bir noktada olan bir otomobil. Eğer ailemle birlikte ekonomik bir otomobil kullanmak istiyorum ama zaman zaman da yüksek performansın tadını almak istiyorum diyorsanız Octavia RS son derece iyi bir seçim.